Herkese iyi günler. Uzman Denizci YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dümen dairesini, gemi yeke dairesini göstereceğim. Emergency dümen prosedürü nedir? Onu anlatacağım biraz. Dümen neden kilitlenir? Ondan bahsedeceğim. Ve aşağıdan yeke dairesinden dümen nasıl kontrol edilir? Onları anlatacağım. Yeke'de bulunan limit switch arızalandığı zaman dümen kilitlenmesi yaşanır. Yani işlevini yapmadığı zaman o limit switch'i göstereceğim sizlere. Bu önemlidir. Büyük tonajlı gemilerde dümeni bastıkları zaman işte boğazda takılı kaldı, karaya çıktı diye duyarsınız. İşte normalde biz gemilerde sancak veya iskele alabanda dediğimiz tabirde işte gemide 40 derece ise biz genelde 30-35'lere basarız. Fazlasını basmayız ki o limit switch takılı kalmasın veya arızalanmasın, bir şey olmasın diye. Ama bazen fazla basılıyor veya bir yanlışlık oluyor. O şekilde arızalar yaşanabiliyor. Şimdi gelin hep beraber yeke dairesine bir gidelim. Bakalım orada dümen nasıl kontrol edilebiliyor? Neler yapıyoruz? Prosedürler nelerdir? Beraber inceleyelim bakalım. Şimdi hep beraber geminin dümen dairesine yani yekesine gireceğiz. Burası geminin dümen dairesi. Gördüğünüz gibi geminin dümen dairesi burası. Gördüğünüz dümen.
İki tane dümen motoru var üzerinde. Şu bir dümen motoru, bir de diğeri var. İki adet dümen motoru üzerinde bulunuyor. Sırayla çalıştırıyoruz genelde ama tabi boğaz gibi yerler geçince ikisi birden çalışıyor. Daha hızlı komut verebilmek için. Burada panel var. Acil durumda dümeni buradan kumanda edebilmek için. Şu an bu iskele dümen motorunun paneli. Buradan direkt köprü üstündeki komutu buraya alabiliyoruz. Buraya alınca da buradan kumanda ediyoruz. Birazdan aşağıdan da nasıl kumanda edebileceğimizi göstereceğim. Şurada da anlatıyor zaten. Yani genelde gemilerde de prosedür bulunur. Bunu iki konumuna getirince kumanda burada oluyor. Ondan sonra geri kalan işlemi aşağıdan yapıyoruz. Bu da diğer dümen motoru. Şu an bu çalışıyor. Şimdi bir aşağı inip bir de üzerinden bakalım dümeni. Geminin altındaki yekeyi, yani dümeni iki tane motor, bu gördüğünüz motorlar çalıştırıyor. Şu an gördüğünüz gibi iskeleye basıyor. Sancak 5'e basıyor. Şu gördüğünüz sancak 5 ortalıyor sonra dümeni. Şu an otopilotta olduğu için tabi bu şekilde. Burada bunun limit switchleri var. Limit switch bir tanesi bu. Hani dümen kilitlendi dedikleri zaman bu limit switch kilitlendi, yani takıldı anlamına geliyor. Bir diğeri de bu. Yani dümen oraya geldiği zaman normalde durması lazım. Basamazsınız yukarıda ama bunu kırarsa veya bozarsa bir daha geri gelmeyebilir. Bir daha geri gelmeyince de dümen alabandada kalır ve gemi istenmeyeceği yerlere gidebilir.
Onun için bu mekanizmanın doğru çalışıyor olması lazım. Biz de gemilerde genellikle dümeni fazla basmayız o yüzden. Yani iskele 30 veya sancak 30 yaparız. Yukarıdan gösterdim dümeni nasıl buraya alacağımızı. Buradan da bu dümen motorunun üzerinde şöyle butonlar var. Genelde gemilerde aynıdır. Şuradan göstereyim. Şöyle butonlar var. Bir tane buton iskeleye çeviriyorsa diğeri sancağa çeviriyor. Tabi burada iki kişi olması lazım. Biri telefonla, burada telefon da var. Telefonla köprü üstüyle görüşüyor. Şu şekilde. Ve aynı zamanda buradan gyro pusuladan 280'e git veya işte 90'a git dedikleri zaman şöyle göstereyim gyro pusulayı. Gyro pusula repeater'i burada da var. Bu repeater'den okuyarak şu an mesela 0.83'e gidiyoruz. 0.83'e git dedikleri zaman telefonla bir kişi kumanda edecek. Diğer kişi de buradan butonlara basarak, şu butonlara basarak bir tanesi iskele, şu iskele kırmızı olan, bu sancak. Bu şekilde kumanda ederek ilerliyoruz. Acil dümen kontrol sistemi bu şekilde. Gördüğünüz gibi kocaman yekeyi bir tane motor döndürüyor. Şu an bu yeke, yani dümen, gemiyi sancak ve iskele döndürüyor. Evet, geminin yekesi bu şekilde arkadaşlar. Diğer dümen motorunun üzerinde de aynı şekilde butonlar var. Bu iskeleye basmak için. Diğer tarafta da aynı şekilde buton var. O da sancağa basmak için. Sancak iskele bu şekilde yapabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Allah selamet versin. Pruvanız net olsun.